Uçur.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Olması için elinden geleni yap.
Bugün sizlerle birlikte Slendrina Tehditçiler oynuyoruz.
Hadi daha yüksek, daha yüksek.
Bundan sonra Red School gelecek.
Daha yüksek. Deniyorum.
Ana! Ana!
Yaklaşınca alırız. Tamam.
Oğlum bunlar eskiden paralıydı la, neyse.
Tamam. Yapabiliriz.
Biz ilk baştan şeyden başlayacağız.
Yakala.
Birden başlayacağız arkadaşlar. Çünkü
Güzel. Aferin sana.
birden güzel oluyor. Birden 2 3 sonra yani 3 bölümlük bir şey yani. Oyun labirent gibi. Zaten oyun labirent de.
Şarj aletimiz var ama elektriğimiz yok.
Neyse.
Biraz kapatıp bekletirsek belki biraz şarj olabilir.
Ökkeş. Ökkeş salçası.
Asla.
Lan, salça seni salçaya benziyor.
Yeterli olmaz.
Ben burayı açmayacağım. Kilitli olduğunu düşünüyorum.
Ne yapacağız? Panik yapmayacağız, tamam mı? Sakin kalacağız. Bunu çözeceğiz.
Anlıyorum abim.
Bir yolu olmalı.
Anlıyorum. Aa, anahtar. Bu anahtarı biriktirip bir yerde kullanacağız.
Ölecek miyiz? Hayır. Üstesinden geleceğiz.
Şu hassasiyeti bir ayarlayak la. Heh, tamam, böyle daha güzel. Neyse. Bağırma lan karı gibi. Zaten karı da. La bir git. Ay yolda var.
Hunter! Hunter!
İki tane bulduk. Çok güzel. Böyle devam edelim. NPC miyim ben gara? Sen he, tamam işte uzatma.
Hunter!
Kitap nerede onu söyle.
Hunter! Neredesin?
Aman da çok korktum. Bundan korkan adam olsun ya.
Hunter!
Şunları açalım da. Hayret, bir şey çıkmadı. Video 2 dakika oldu lan. Oha. 2 dakikada 3 tane kitap buldum. Ne güzel lan. Ne anahtar çıktı. Babaannemin evi işte oğlum. Küfür edemeyeceğim ki. Oğlum küfür edersem de zaten kötü kötü şeyler oluyor. İzlenmiyor da. Bağırma. Hassasiyeti arttırdım, daha güzel oldu. Evet, şu an 4 tane daha kaldı. İnşallah buluruz.
Bekle.
İyisin.
Hangi yolu seçtim tabii ki de.
Güvendesin. Hiçliğin ortasında 600 metre yüksekliktesin.
İnşallah hakkını veriyorsundur. Vermiyor. Son bir tane anahtar kaldı. Onu çok güzel kullanmam lazım. Hayır, orayı kullanmayacağım.
Bir fikrim var. Drone'u şarj edebiliriz.
Ya abi bu oyun hiç korkunç değil ya.
Gösterdiğin hileydi. Belki seni kahrolası dahi.
Oğlum bu oyun niye bu kadar korkunç değil?
Hava yeterince aydınlandı.
Kan varsa gitmemiz lazım.
Başlayalım.
Çünkü bu nedir? Babaannen. Aman bağırma gı. Oğlum sizde amma da bir şey yok. Aha kitap. Allah razı olsun abi.
Tamam, standart bir ampul bağlantısı ama sıcak olacak.
Allah tutun altın etsin.
10 metre yükseklikte ama sana 300 gibi gelecek.
Evet. Sikim Sonic bir yere girdim.
Bacağın iyi mi? Kokuyor ama artık acımıyor. Sorun değil.
Nerede la?
Tamam.
Gitsene. Ya bir git.
Çay koydun mu?
Yapabilirsin.
Korkmadım. Kitap.
Evet.
Boşuna mı geldi? Ya bir git.
Devam et Becky.
Allah Allah.
Yapabilirsin Becky.
Aa, tamam bu kadar aşıksan bu kadar da belli etme la.
Ah!
Oğlum video 4 dakika oldu ama.
Sorun yok, sorun yok.
Sarmıyor ama.
Yapamıyorum.
Oğlum bunlar eskiden paralıydı ya.
Yapabilirsin Becky.
Nara şimdi bedavaya çevirmişler.
Harikasın.
Herhalde içerik üretiyorum diye.
Bir şey yok. Tıpkı direkt ampul gibi düşün.
Yoksa başka nasıl yaparlar? Ama benim buradan gitmem lazım. Mal gibi oradan gittim ya.
Tamam, cherry pie. O benim vişneli turtam.
Allah Allah.
Soğuk suyum tatlı sürprizim.
Aşık bana.
O benim vişneli turtam. Soğuk suyum tatlı sürprizim.
Onca yolu boşuna yürüdüm ya.
Vişneli turtam.
Kitap yok, bir şey yok. 7 tane kitap çıktı.
Çayımı içeyim, beraber gideriz. Ha? Çayımı içeyim, beraber gidelim.
Aa.
Başardın küçük vişneli turtam, aferin.
Bacaklarım kaşınıyor ya.
Evet, başardın.
Yanlış yola girdik.
Harikasın vişneli turtam.
Hayır lan, doğru yol burası.
Tamam. Unutma sıcak. Peki.
Tamam, biz buradan geldik. Şuradan bir yerden çıkıyorduk herhalde.
Dikkatli ol.
Hayır, yanlış yola girdim. Of, yanlış yola girmek nedir kardeş?
Sadece lokantayı düşün. Şarj cihazının uçlarını ampul soketinin delikleriyle hizalayacaksın.
Kara bir git. Sürekli şey yapmaya çalışıyorum. İki tane anahtar var ha. Şu an istesem hepsini harcarım.
Bunun boyu yetmiyor. Sanırım arka çatal ulaşmıyor. Tamam, akımı taşımak için küçük ve metal bir şeye
Bura değil. Bura.
Ne?
Bura mıydı?
ihtiyacın olacak. Bir vida ya da oraya sıkıştırabileceğin bir şey.
Buraya şeye bakıyor, ben hatırladım.
Hiçbir şey yok.
Oğlum amma da bir labirente kafam gitti.
Aman tanrım.
Bura mıydı bura mıydı? Tabii ki de bura. Şurası evet, hala devam ediyorsa burası. Video 6 dakika oldu.
Beğenemedin mi?
Direkt yayınlayacağım gibi.
Ah.
Bitti.
Bir daha yapsana.
Gerçekten doluyor. Vay canına kahramanım.
Ya Allah aşkına ya.
Allah aşkına.
Tamam, tam şarja ihtiyacımız olacak.
Çok basitti oyun.
Bilmiyorum. Sadece 4 ışığı var. Sonuna kadar şarj etmeliyiz.
Sana baktım da gözüme bak.
Şansımızı arttıralım.
Oğlum böyle basit oyun mu?
Hayır.